Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Ee, bugün sizlerle birlikte e-futbol iki bin yirmi yani e, PES iki bin yirmi üç oynuyoruz. Karşınızda PES iki bin, e, PES iki bin yirmi üç yazarsanız e-fut ha e-futbol e, iki bin yirmi üç çıkarsanız en üstte karşınızdadır. E, bu, bugün sizler şu beyaz e, ilk başta bunu oynadığım zaman da videoyu anlatmışımdır. Nasıl açılacağını basıyorsunuz beyaz tuşa, yuvarlığa. Size de e, abone olun ve bildirimleri açın ve beğeni bu, bu e, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte e, e-futbol iki bin yirmi üç oynuyoruz. E, ben hemen kaçıyorum. Devam. Bu ne lan? Kafamı uçurdum, kendi kafamı. Oy. Şu anda düz görüyorsunuzdur arkadaşlar. Tableti de çünkü öyle şey yaptım. Ay, üşüdüm ya. Online'a gireceğiz. Bakalım rakip rakibimiz var mı? Bir de canlı. Can. Online. Ne? Bekliyoruz. Hadi beğeni atın arkadaşlar. Aha, rakip bulundu. Kimle oynuyorum? Oo, Galatasaray. Sokacağım o Galatasaray'a. Hemen bekliyoruz. Bekliyorum arkadaşlar, konuşmuyorum. Öf, ne rakipmiş be. Ha? Abi ne rakipmiş.
İki saat ayarlama mı yapıyor bu rakip? Çabuk oluyor. İki saat bekledim. Ha? Ben başlıyorum. Her gün çünkü onlar başlıyor. Neredeyse her gün onlar başladı. Ben neredeyse bir tane bile başlamadım onlarda yani. O kadar. Lan niye gitmiyorsun? Gitmiyor benimki, hile. Hile. Lan koş. Ara. Hayır hayır. Aldım o topu, şut. İşte budur. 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 Kim attı? Göremedim onu. Hemen vurdum. Duraklama menüsü git. Rakip ayarladım. Lan bu da ne rakipmiş be? Ayarlara girdi. İki saat bekliyoruz. Rakip sen mi bekleyeceğiz hadi ya. Başla lan. İki saat bunu bekliyoruz üstüne ya. Bekçisi miyiz adamın sanki? E le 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 le. Ha arkadaşlar devam ediyor. Ne oluyor ya? Ha. Ee, faul oldu. Şimdi faulü kullandık. Vur. Aa, ya keşke gol olsaydı. Bap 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 bap. Nasıl yapayım ki bunu? Böyle mi orta atsam? Kısa köşe vuruşu. Oynadım. Bunlar niye böyle keriz? Abi buradan taş mı atıyor adam? Ben böyle bir şey görmedim işte. Neredeyse. Kimim ben?
Kimin? Eyvallah. Lan. Oldum zannettim. Ama şimdi aldım. Abi o nasıl ara pası? Ha git. Ne? Adama değmesi çok güzel pas ya. Şuradan. Evet, pres yaparak topu aldım. Hayır. Hayır. Vurdum. Arkadaşlar dört yaşından beri PES oynuyorum, hayırdır? dört yaşından beri. Kim bana karşı gelir? dört yaşından beri PlayStation'ı bilen Yusuf. Yusuf'uz efsaneyiz baba. Tut onu kaleci. Kaleci uyu. Yani hemen tutsaydın. Ne olacaktı? Galiba hiçbir şey cevap veremiyor. Onun aldım. Lan uzaklaştır. Nasıl uzaklaştırma? Şut ve gol. Abi oradan bir de gol atıyormuşum. Ağzım açık kalır arkadaşlar yani. Yani. Lan. Estağfurullah. Vallahi aldım, billahi aldım. Gittim ve gol attım. Hadi bakalım. Yeneceğiz, şişireceğiz, dolma yapacağız, pişireceğiz. Yeneceğiz. Yendik, şişirdik, dolma yaptık. Devre arası sakin. Ama devre arası yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik, yendik.
Bu rakip neymiş be? Sıfır yeniyorum, ağlamaz. Abi neymiş bu rakip? Bıktım şunun ayarlarından. Tabii o adam kafayı zortlattı ya. Kafası karıştı tabii. üç sıfır yeniyorum. Lan ne oldu? Güzel. Zor zor düzelttim orada, ne oldu öyle? Şey açıldı kamera. Galip. Lan sen beni ne zaman bırakacaksın? Anne. Ver lan. Kime karşı geliyorsun kardeş? Şınanaya yavrum şınananay. Bu şey yenmişmiş Galatasaray. Şınanana yavrum şınananay. Bu şey yenmişmiş Galatasaray. Attım pasımı. Bir de alana vur. Arkadaşlar bu arada bu normal Paris adamları değil. Kylian Mbappe falan filan. Orada Kylian Mbappe satın alacağım oğlum. Ne sanıyorsunuz? İki, yani iki yıla satın alırım ancak Neymar hepsini. Yani en fa en fazla diyorum. Bak en az dersem yalan olur. En fazla iki yıl sürer galiba yani. İki yıldan da fazla sürebilir ona. Bir şey demem. Yani sonsuza da da sürebilir. O kadar zor ki. Aslında benim tablette mi, telefonda mı? Ne Neymar var da. Şu an benim Neymar'ım var da aslında yedekte mi artık? Bilmiyorum. Almıştım en son. Yani de nerede olduğunu. Şu bir şut gol. Lan! Direkler beni bitirdi lan. Lan son on beş gün falan filan direkler geliyor karşıma. Çok ulaştım iyice.
Crossbar challenge mı yapıyorum ya? Vallahi ha, crossbar challenge yapıyorum sanki. Adamlar geliyor, hayırdır baba. Şu anda ben altı sıfır bile yenerdim de crossbar beni bitirdi. Direkler beni ömrümü yedi, ömrümü. Ne demişler? Direksiz bir gol olmazmış. Ayağım bu adamın. Kim o? Biliyorum ben. Bu adamı biliyorum ben. İşte. Üf. Bizim Fatih'e çekmiş. <laughs> Lan adam iki saat seni mi bekleyeceğiz? Tırrek. Arkadaşlar karşıma ekran çıktığı zaman karşınızdayım. Yoksa iki saat sürecek. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Rakibin internetsiz interneti çok iyi değilmiş. Bana öyle bir şey yazdı. Ekrana sonradan baş ekrana geldik. Yine bir tane rakip arıyor. Ben de diyorum iki saat niye böyle? Bekliyorum arkadaşlar. Ve rakip bulundu. Yenme acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfa, alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir alfaya Saplıyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor. Bir dakika arkadaşlar. Onu bulabilsem çok güzel olacak. Bu ne lan? Bu ne lan? Tırık mıyım ben? Geri abi bu ne? Ha, kendi takımım. Güzelim aşkım takımım. Niye benim formam böyle? Lan. Lan beyazmış. Ne oluyor bende? Çüş. O Turbo Max mi taktın adam? Lan bu ne? Adam turbo motor taktı. Bu ne lan? Adam Pro beş çıktı. Ana. Gitti adam Pro çıktı. Hayırdır lan Pro? Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Lan! Lan sen kaç yıl oynadın bu oyunu? Şarro. Yuh lan bu ne? Adam Pro Max'miş. Çok haberim yok. Lan ona mı attım ben? Vur. Lan vur. Lan pas. Koş. Allah. Sonunda pas. Abi bu ne lan? Adamla eşit oynuyoruz şu an. Topu alma yeteneğimiz ellide elli. Yuh lan Neymar vurdu. Dik. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya sap. Bu ne lan? Adamın takımı öyle iyi ki. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Bu ne lan?
Oğlum adam pro çıktı. Dedim yenerim de adama yeniliyorum. Bir tane gol bulmam lazım hemen. Hemen. Bir tane gol abi razıyım. Oğlum bu ne lan, adam pro çıktı. Oha adama bak. Lan ben niye online'la giriyorum? Bir daha da online'a girmek yasak bana, yuh. Arada bir girerim tabii de. Abi online'la girdim, adam pro. Şuna bir tane bile maçta yenilmedim online'da. Tek buna yeniliyorum. PlayStation oynasam belki yenerdim. Çünkü PlayStation'ı kaç yıl oynuyorum ben? Dur onu hesaplayacağım. beş yıldır PlayStation oynuyorum ya. beş yıldır futbol ve PlayStation oynuyorum abi. Böyle bir adam görmedim ben. beş yıldır böyle adam görmedim ben. beş yıl. beş yıldır böyle adam görmedim ben hayatımda yani. E tabi Neymar olsa ben de atarım. Şurada. Oha Di Maria. Lan Di Maria olsun. Neymar. Bir Neymar olsun. Zaten ben Neymar'ım. Bu gitti Neymar'a gol çaktı. Ama pes etmek var mı? Yok. Acılara yürüyor kalkmıyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Oradan da gol ata yani. Acılara. Oğlum adam. Ben bayılacağım işte biraz sonra. Oğlum adama bak. Bana ne oldu lan? Lan ekran gitti. Ha. İyi misin kardeş? Birazcık büyüttü onu. Vay, ayı olduk. Ayı Yusuf iş başında. Lan oğlum ne oluyor?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir Neymar'a saplıyorum. Şaka şaka. Neymar ben olduğum için yoksa saplarım diyecektim de. Nerede la? Nerede la? Nerede la? Nerede la? Nerede la? Acılara yürüyor. Arkadaşlar bugün can... La ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Öldüm ki ben. Lan hayır, beş yıldır bu oyunu oynuyorum onlar. Hayatımda böyle bir adam görmedim. Gözüm kaydı. Abi bu nasıl iştir? Bu nasıl iştir abicim, anlamıyorum ya. Oha, Marquinhos mu? Oğlum Marquinhos dünyanın en iyi defans olabilir. Şaka yapmıyorum. Marquinhos dünyanın en ama en iyi defans olabilir. Marquinhos çünkü Paris'in takım kaptanı abi. Şarro gel lan buraya. Lan koş. Bizimkiler ağaç gibi. Oho, Di Maria. Adam vallahi zıpladı. O adam ikide bir bana gol atıyor. Şimdi ona kim gol atıyor daha iyi göstereceğim. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir bu adama da saplıyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir alfaya saplıyorum. Kalbimle yüzleşirim. Uydurdum kalbimle yüzleşirim. Orada bir alfaya saplıyorum. Acılara ölüyorum ben. Ölüyorum. Neymar geldi. Bakalım kimi? Silmemizde lan. Hayırdır şarrolar. Neymar geldi mi gerçekten? Geldi yuh.
Neymar'a satıl bir iş bitti. O Neymar değil, bendeki Neymar. Neymar gelmiş bana. Haberim bile yok. Hani lan değiştir. Yok lan, Neymar falan yok bende. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Oğlum adamlar. Abi ben oynamıyorum. Ya bu ne? Abi anlamıyorum, bu ne ya? Anlamıyorum. Dünyada böyle adamlar görmedim ben hayatımda. Bak adamlar diyorum, zorluklar demiyorum. Bir tane gördüm, o da benim Burak abim. Çok az kalmış maçın bitmesine. Oha, crossbar. Üç tane golleri var adamın kafayla. Abi. Bitti bitti, maç bitti. Maç bitti maç. Bitiyor. Bitti. Bitti bitti, maç bitti. Bek lan. Ya bitsene. Hı? Oha adamlar bastı gaza. beş sıfır yendiler beni.
İzlediğiniz zaman izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videoda görüş Yok yok. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.